Allah razı olsun. Allah razı olsun. Devamlı çök. Devamlı çök. Çök anasını satayım. Ubisoft'u sövüyorlar ya. Ubisoft'a. Mükemmel oyun yani. Gerçekten mükemmel ötesi. Devamlı çöküyor. Devamlı arıza. Devamlı kitlenme. Anasını satayım. Ya devamlı safe mode veriyor ya. Oyunun ortasında çöker. Oyunun ortasında donar. Abi nasıl oyun yapmışsın ya? Yani daha ilk günden bu kadar çok uğraşmamışlar yani. Zaten bu oyun ne zaman ki ben ya bu oyun ne zaman duyuruldu ya? Söyler misiniz yani? Adamlar resmen 2 günde oyun yaptılar. Aldılar piyasaya. Bu nedir arkadaş bilmiyorum. Sanki Call of Duty Modern Warfare'da hani test birimlerinden bir tanesi kalktırmışlar gibi duruyor. Bir anda yine çöküyor, Allah razı olsun. Bakalım ne zaman duyurulmuş bu oyun. Ya 2 günde duyurulur ya. 2 günde oyun mu duyurulur ya? 2 günde oyun mu duyurulur ya? 2 günde oyun duyuruldu anasını. Adama oyun duyuruldu bir çıkardılar ya. Allah Allah. Geri sayım başladı. Şaka gibi ya. Yani gerçekten şu anda şaka gibi durumlar oynuyoruz ha. Farkındasınız, farkında değilsiniz ama. Gerçekten şu anda bu oyun şaka gibi abi. Yani gerçek anlamda şaka gibi ya. Ulan niye çöküyorsun? Niye? Niye? Amaç ne? Niye çöker bir oyun? Ben onu anlamıyorum abi. Milyonlarca dosya kapatıyorum sırf bu oyunu açmak için. Devam. Fazla bebeğim bakalım. Hadi. Oh baby. Ya arkadaş hani çözemediğim şeyler çıkıyor karşıma ya. Evet. Yine hata, yine hata, yine hata. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi açacağım ben bunu şeyde. Tamam mı? En düşük mod şeyde, safe modda. Ondan sonra bütün oyun kilitlenecek ya.
Ya abi nasıl oyun yapıyorsun? Ha, al evet'i bastım anasını. Ne yapayım bakalım, yapacak bir şey yok artık. Yani reset basacağım şimdi, salak bir saçma. Çözünürlüğün içine etti. Infinity Ward. Nedir ben onu anlamadım şimdi. Evet, çözünürlük kaydı değil mi? Kapattı ekranı. Değil mi? Çözünürlük düştü. Düşmedi mi lan? Hayret. Oğlum çözünürlük düşmüş anasını. Hem de nasıl bir çözünürlüğü aldıysa. Neyse idare edeceğiz artık, ne yapalım. Şaka bir yana ben niye çözünürlüğü düşürmedim ki hiç? Bakalım bir de. Alacağız çözünürlüğü. Ama bu kadar çözünürlüğün etki etmemesi lazım ama. Daha 5.9 GB'da çalışıyor. Ya abi sadece çözünürlükte bu kadar da çakılmaz ki insana ya. Dur, sistemi adam gibi görmek için canlı görmek lazım. Tamam. Ne screen refresh'i? Bir dakika. 60 diyelim. Tamam. Çözünürlüğü kaç yaptı bu gerizekalı ya? Abi bu oyunda çözünürlük nerede yapılıyor lan? Ya çözünürlükte RAM'in ya 2 GB RAM kullanımı azaldı ya. Bu muydu şimdi? Bütün oyundaki bütün sorunlar bu muydu? Highlight kapat. Custom frame rate. Allah Allah. Buraya da pencere dışı imkanı olsun. Abi. Lan görüntü düzeldi anasını. Ne oluyor ya? Şu anda bir dakika bir dakika. Ne oldu şimdi ben anlamadım. Full screen yapalım. Ekran küçülüyor. Bak. Ekran küçülüyor. Extended window yapalım. Uzaktan. Yine ekran küçülüyor.
Tamam. Ama şunu küçültelim. Ha. Ha, bir dakika bir dakika, o çok enteresan şeyler var bu oyunda. Burada. O sayede yapıyorlar bunu. Ne 720 şu anda. Çok iyi. Bakalım belki oynarız böyle. Ekran kartını yükledim benim çünkü ekran kartı zaten sınırlarda. Ama bir anti-aliasing'i vardır ya. Demey. Ah be. Abi oyun sesi bayağı mı kısıldı?
Let's go, Sergeant.
Dur bakalım belki bu ayarlarla bir halta yarar oyun. Abi her aç kapıda böyle mi olacaksın şimdi? Ne kastı? Ne full screen'e geçti bu gerizekalı şimdi? Apply setting. Tamam. Tamam. Ay. Program izleme programlarını kapatıyorum. D ile E. Terminal kullanıyor. 7.5 GB RAM var. Beni tek yaptı galiba ya.
Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Battle Royale.
Abi oyunu 8 GB RAM'le oynamayı unuttum arkadaşlar. Ben 2 hard diski şu anda sanal bellek olarak kullanıyorum. Yine yetmiyor. Üçüncü bir hard disk koyacağım artık yani. Ne yapayım? Yok ya, inanılmaz kasıyor ya. Sorun RAM kullanımı. Aşırı derecede fazla kullanıyor. Abi bir dakika, takım arkadaşım atladı mı? Abi inanılmaz kasıyor. Bu nedir ya? Umarım açmıştır ama nereye açtı anlamadım.
Targets are up. Get to work.
Alsana ya. Aşırı kasıyor ya. Sorry.
Abi bu nedir ya? 40. Rank atıldı lan. Hitting me.
Gas is inbound.
Abi inanılmaz kasıyor ya. Ulan arkadaş. 6.38 GB RAM kullanıyor. Hala kasıyor ya. Yok ya.
İnanılmaz kasıyor ya. Nasıl ya? Abi yok. Abi oynayamıyorum. Ne yapayım? Deli gibi kasıyor.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier.
Ne şerefsizsi.
Yeah, you are.
Ah!
Stand by for redeployment.
Affedersin ama babası belirsizlik yapmayacaksın.
Set a drop point for your team, soldier. Your teammate's done in. They're returning to base. You're the last one on your team. Finish the job.
Oğlum alsana.
Proceed to the marked location and secure the area.
Karakterim. İlk kill'imi aldım ha. İnanılmaz kasıyor Allah'ın belası. Ve ben nasıl geçeceğim oraya?
Friendly loadout drop on the way.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Kasmasa. Kasma Allah'ın belası kasma. Sen de abi ben bir salak gelir şimdi alır. Ananın avradı ya. Ananın avradı artık ya. Ananın avradı artık yeter ya. Kapat abi kapat bırak Allah'ın belası ya. İlk defa kill aldık. Oyunda adam alacağız. Tak oyundan atar nasıl. Ben uğraşmam ki geri girme.